Hemen selamlar, saygılar. Cuma gününüz kutlu ve mübarek olsun. Şimdi hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosu. Çok rica etti. Dayanamadım, çekeceğim dedim. Aslında benim çarım da bu, eskiden açmıştım. Klan STrickeR ekip klanın başkanı olarak hani kurmuştum. Sonradan en ana çarımı hani buldum. Sonra o çalındı işte. Şimdi yeni çarı çok memnunum. Yepyeni oldum. 3 yıldız. Ne yapacağız? Tabii ki envanter videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Bak şimdi. Bütün çarı size dizeceğim. Buraya bak. Bir sürü nakit kutu atmıştım. Bir sürü kutu adet falan çıktı. Çok güzel oldu çarım dedi. Yani idare edecek bu. Çok sıkıştığında ben zaten göndereceğim. Şimdi hadi inceliyoruz. Go. M4 efsane. Bu çok böyle kıvam karıştı. Sanki hem bu da hani Legend ya. Pro da var. Hani garip geldi. O daha iyi ama aynı gibi. Ama hani Royal. Burada Royal yazmıyor da hani Royal böyle yazıyordu sağ alt üstte. Yani oyundayken. Hani sarı siyah hepsi biliyorsunuz. Daha iyidir. Bu zaten en sevdiğim zaten el vericiliği. Tartışmasız. Hiçbir şey değişmem. Bunu gereksiz oldu ama hani pompalı şey böyle kalın şey mermi mi atıyordu bu öyle tarzda. Magnum çok bayağı bayağı güç. Uf. Bu ne ya? Kamuflaj. Onun bir alası. Bakayım. Evet, 10 hasar fazla. Şimdi karambit zaten <laughs> bıçakların kralı oldu ya. Bu CSGO'dan geldi kesin. Hazır silmişken yani CSGO'da çok tutuyormuş ya boyutu ya. Ben bir sürü videolar hani depoluyorum ya, bunun pis, bu laptopun da fazla şey yok alanı. O yüzden çok arada kaldım. Hani PUBG zaten halloldu. Onu bir türlü hani kararlaştıramadım. Başlayacağım, başlayacağım, öğreneceğim diyorum. Kalıyorum hani rica ediyorlar. Wolf, CB falan gideceğiz birazdan. Evet, inceleyin. Böyle. Bu çok hoşlandım zaten ben bunu kullanış olarak. Minecraft mıydı neydi? <clears throat> Ama Minecraft yazmıyordu oyundayken. Bu yılbaşı. Bu zaten bıçakları. Yok yok, bir dakika. Ha bu karambite bile 100 çeker ya. Bu efsane şeyinden çıkıyor seçkin. BSS.
Bunun da hasar, ha bu böyle biraz hızlı vuruyor aynen. Zoom açmadan hani yakındayken biraz <clears throat> çok güzel, hani zoom'u da çok şey güzel hani nişan noktası. Bu da hani kendi o ilk sıralarda olan üstün klanların kendi tasarladığı silah tasarımları. Joy Yam Yam Fs <clears throat> yok normal Katre Maten bir de neydi ya? O görüyorsunuz. Evet, bu da Minecraft şeysi pompalı. Shotgun. Of, efsane. Bu hepsini geçmiştir zaten eski mavi bile. Görünce çok şok oluyorum. Benim en çok istediğim ve eski küçükken bir silah vardı. O da A12GL. Gold'u, altın olan. Bu zaten kral oldu. Bununla 500 bıçak. Hızlı geçeyim neyse. Al sancak da fena değil. Ama yine de efsane hiç. Ha, Just Africa doğru ya. Onu unuttum. Ben sonuca bir de dolaşırken çok katılmıştım. Joy Yamyamlara falan karşılaşmıştım. Ona yazmıştım. Hadi korktunuz mu falan hani müsaade müsaade gelmiyorlar. Ha. Benim tırsacağımı zannettiler. Öyle ama sonra attılar galiba. Yoksa hiç çıkmayacaktım akşama kadar. Şimdi neon. Bu zaten efsane var yani. Bu da hani, ha, yükseltmeliymiş. Güzel. Neon rengi yine de efsane yaklaşamam ama bir tık gerisinde yani. Buçuk böyle. Mesela 450 vuruyordu o Zaitsev Neon. Evet, kutuları incele. Ekipman. Bu kadar mı? Hepsi yok. Şimdi bunlara bak. Karakter var. Diriliş. <clears throat> Bu da diriliş. Özel. Daha çok vardır.
Do you remember the day in October?
Pençe dövme.
The leaves were falling just like me when it was over.
Evet.
One more day of sorrow and I'll struggle to stay sober.
Evet.
Hope to see you later when I get older.
Yağdırıyoruz. Saydırıyoruz eşyaları. <clears throat> Şimdi özele, evet, güçlü konu. Bunu çok istiyordum gerçekten. Keşke buna çıksın. Renk falan hani lakap isim hani ekleyeceğim. Bir de o yeşil oda çok lazımdı. Gerçekten çok kişi hani hızlı bir yol oldu.
Evet, kutuları görüyorsunuz. Hepsi dolu dolu taşlı. Bunları almak için anahtar gerek. Bu anahtarları bir türlü elime geçmeyecek umuyorum. Yani hiç şans yok yani. Kutudan çıkmayacak herhalde. İlla nakiti basacağız. Ben onun için çok merak ettim gerçekten ama. Ha, kart kutusu. İyi bir yarayabilir yani, yarayabilir. Boşuna yapmadılar. Of, bir tane varmış ha. Bunu ona dedim ki bunu sakla. Bu çok lazım olacak. Biraz abone şöyle 50 falan olsun abone, tamam mı? İki katı. Sonra patlatacağız bunu. Herkes görecek böyle koşacak koşacak. Oda dolacak. 8 oda, hatta daha fazla odada da yapabiliriz. İstediğini yap demişti. Sorun yok yani. Bir şey olmayacak. İstediğimi aç. Mesela teker teker açalım böyle her kutudan. Evet. Şuralar gizemli. Ah, bu iyi işte, Asfalt Pro. İyi çıkardım. Egemen, izledikten sonra bana teşekkür edeceksin ona göre. Bak senin için bak ne yapıyorum. Karakteri aç. Bu şeyden bıktım. Hep aynı şey çıkıyor. Bu kutu çok saçma bir şey. Yani olması bile saçma. Savunma. Savun kendini. Evet, mantıklı yani. Set dövmeler. <clears throat> Saldırı. Bu aynen. Etkili bir silah. Turuncu, yeşil oda yok mu? Tamam, iyi iyi. 22 gün bir de. Turuncu eş yapınız oynatıcı. En iyisi neydi? Pembe yok. Yok, yeşil en iyisi değil mi? Bundan da açalım. Evet. Gold. Turkuaz. Hiç bunları açmadım hayatımda. Evet. Özel miydi o? Yok. Uf, şampiyon kası bunu görünce sanki efsane bir şeyler çıkacak gibi bir his geliyor. En farklı görüntüsü olan bir kutulardan bir tanesi. Elit. Diriliş çıkan. İyi iyi iyi.
Gözde kutulardan. Sevdim. Bu işe yaramadı. Bir tane daha mı çıkarsın? Yavuz Sultan. Ha, tam tahmin ettiğim çıktı. Bak şimdi. Silah. İkinci. Hı, fena değil. Ama bu turnuvada yasak olacak. Alışın. Ultimate. Ya bu eskidi ya. Şimdi. Ya ne kadar özledim ya. Normal. M4 var ya. Ondan. Ya boş ver. Bu ne ya? İsimleri farklı farklı ama aynı şey yani. Şans kutusu mu neydi? AK-47. Keleş ne lazım ya bize? Seken silah. Dövme kutusu 2. Fena değil ama OG gerekiyor bu zamanlarda. Mavi ay. Of Asmo. Bununla ya Yankee sen bu Asmo'la full bitecek ya. Sen hep kurt abone, tamam mı? Kurt abone oyna oyna rütben artsın. Çok iyi işler başarırsın ha. Bir de mümkünatın varsa videonu çek at bana. Yok. Discord'da bağlanamazsın. Facebook'tan paylaş, tamam mı? Ben onu alacağım, bir şey yapacağım yani. Böyle montajlayacağım falan. Özel siz abone videoları. Legend. Şimdi Legend efsane ama efsane kutusu diye bir şey vardı değil mi? Ayrı. Heh, bunu anladım. Ben niye açtım ki bunu? Zaten. Evet. Evet. Hediye kutumuzu geziyoruz. Buyur.
Evet, Aurora çok zor çıkartıyor ama hani Mega %100 çok tavsiye ederim yani. Yani Aurora da iyi tabii ki, hani OG çıkar falan da. Ha baksana normal Zayt. Ultimate. Magnum. Duvar koşusu. Ateşli. Bak. Baksanıza bunun hasarına. 80. 400 bile değil ya. Bak işte ben buna şaşırıyorum. Mavi olunca ne oluyor ki ben anlamadım ya. Sanki Wolf'te bir şey var. Yani mavi takıma daha çok önem vermiş gibi bir his var içimde de. İyi. Yanılmıyorsam öyle geliyor bence. Dirilişler zaten hani konuşmaya gerek yok yani. Tamam abi tamam. Sabırsızlanmayın biraz. Sizlerle de takılacağız şöyle. Ben takılmayacağım da yan kim? Ha ben bunu çıkarmıştım ama bu eski. Benim çıkardığım değil bu galiba. <clears throat> 28. Tomito Yoshiko. Şu 1G yani 3G falan çok müthişti. Yani 1G de çok güzel bir görüntüsü var ama ben kullandığımda sanki tıfıl gibi ölüyordum ya. Öyle hatırladım, aklıma geldi. Evet, melek. Melek, eğer melek dövmelerini kullanıyorsanız bunu da kullanmanız öneririm. Kurt böyle gösterin kendinizi, yapıştırın böyle bir duvara falan. Sonra melek gibi uçun böyle. Bak. Aa, bitti buraya kadar. Sersemletme çok basit bir şey ya. Özel kurt yeteneği çıkarmaya çalıştım ama Yankee. Has dostum. Ha, baksana burada bir logo var. Turnuva. Güzel. İmzalı. Orijinal. Bunu da koyalım. Dileklerimi unutma. Evet. Keyifli oyunlar dilerim. Kendine iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ayrılma.
Evet. Süper abiniz her zaman burada. Bana ulaşabilirsiniz. Evet. Bu kadar da envanter başka. Envanter. Dükkana mı gideyim, ne yapayım? Nakit VIP dükkanı var. Böyle bakın yani. Bunu al. Gelişim puanı. Diğer günlük bilet. Ha, bunu kullan. Bitti bu kadar. Buraya kadar. Evet, beğenin, like atın, yorum yapın ve herkesi duyurun. Canlı yayın açılacak o anda. Discord'umuza bağlanın ve klanımıza katılın, haberdar olun. Unutmayın. See you again. Goodbye.